Bak bakalım kendine Süslü. Beğenecek misin? İstedik ki seni sana yakışır bir sonla uğurlayalım.
Ben ettim sen etme Cezayir. Ben ettim sen etme.
Aynen öyle Süslü. Siz ettiniz, ben etmedim. Yapmayın dedim, yaptınız. Etmeyin dedim, ettiniz. Uymayın dedim, uydunuz. Ben söyledim, ben işittim.
Pişmanım. Bunca yıllık dostluğumuzun hatırına beni öldürme.
Bu senin söylediğin gerçekten dostluğuma layık olanlar içindir. Ama sizin gibi mumla arayıp da bulamayacağım şerefsizler için artık fedakarlık yapmayacağım Süslü.
Yok dur. Dur yapma. Yapma sakın yapma. Yapma yapma sakın yapma. Yapma ne olur sakın yapma.
Ne dediysek o.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.